Evet, Deniz Tunca. Sizin bir sorunuz vardı.
Evet, ben Ekin Hanım'a bir şey sormak istiyorum. Diyorsunuz ki ben aşığım ama aynı zamanda o kişiyle mutlu olacağıma kesinlikle inanmıyorum diyorsunuz. Aşk mutluluk, huzur değil midir? Aşk nedir ya da?
Nasıl?
Aşk, mutluluk, huzur güzel bir şey olması gerekir diye düşünüyorum.
Aşk, mutluluk, huzur mu? Bir saniye.
Mutluluğu getirir, huzuru getirir. Ve eğer ki ben aşığım diyorsunuz,
Huzur. Bir saniye, bana bir Allah'ını seversen ver. Yönetmen, sevgili yönetmen.
Aşk ve huzur.
Aşk ne getirir? Huzur mu getirir? Siz huzurlu bir aşk yaşadınız.
ben aşık olduğum zaman huzur alıyorum, karşı taraftan huzuru alırım, karşı taraftan huzuru alırım, mutlu olurum.
Huzur. Huzur. Huzurlu bir aşk.
Evet.
Sevgi olmasın o.
Güven olur, her şey olur.
O sevgi olmasın. Aşkta huzuru ne zaman buldunuz siz?
Aşk acı.
Ben diyecektim.
Aşk acı yani.
Ha?
Kesinlikle huzur olduğuna katılmıyorum ben.
Eğer ki aşkı mutsuzluk olarak kabul ediyorsak evet acı.
Hayır, mutsuzluk demedim. Huzur diyorsun. Şimdi huzur dediğin şey böyle bir güven.
Huzuru getirir.
Aşk nasıl huzur olur? Nereden huzur duyuyorsun ya?
Aşktan sonra sevgiyi yaşarız, doğru mu? Beğeniriz, hoşlanırız, aşık oluruz.
Ya aşktan önce de yaşayabilirsin sevgiyi. Huzur getiriyor mu aşk? Ekin Hanım.
Bana getirmedi.
Çünkü aşkı mutsuzluk olarak kabul ettiniz.
Yo.
Hayır, mutsuzluk. Bak huzur diyorsun, sonra mutsuzluk diyorsun.
Ama onunla olacağıma mutsuz olurum.
Bak şimdi. Deniz bak.
Aşığım ama onunla olduğum zaman mutsuzum ne demek?
Mutluluğun karşılığı, bak mutsuzluğun karşılığı mutluluk.
Mutsuzluktur.
Huzursuzluğun karşılığı huzur. Huzurun karşılığı huzursuzluk.
Tamam.
Sen diyorsun ki huzur getirir. Ben de diyorum ki huzur getirmez, huzursuzluk getirir. Yani aşıksan nasıl huzurlu olabiliyorsun sen?
Şimdi bir de engeller de var. Aile de istemiyor. Yani onun
Bir sürü
İnsan
kontrolünün
çıkmaz var ya.
aşık olduğu insana huzurlu olmaz mı?
dışında.
Ne olur? Rahatsız mı olur?
Hayır, ondan rahatsız olmaz da.
İtici mi gelir?
<laughs> Buyurun. Bir de ben ne bileyim, ben onu söyledim şimdi arkadaşıma.
Aşığım ama Nilay'ın da dediği gibi engeller var. Ailem istemiyor.
Aşk engelleri aşmak değil mi?
Onun ailesi beni istemiyor.
Aldatma da var.
Aldatma da var.
Şimdi bir kadın aldatmayı yani
Kişiyi olduğu gibi kabullenmek değil mi o zaman?
Niye kabulleneyim ailem istemiyorsa, o istemiyorsa mecbur muyum?
Aşıksınız ya.
Ailem daha ön planda benim için.
O zaman aşık değilsiniz.
Niye
Senin aşk
Yani hiçbir şekilde kabul
severek de ayrılan
anlayışın
etmiyorsunuz.
insanlar var
başkaymış o zaman
Mutsuzsunuz.
yani.
ben.
Ben aşığım ve mutsuzum, evliyim. Sevdiğim insanla evliyim ve mutsuzum. Ne yapacağız şimdi?
Evlisiniz ve bir çocuk olduğundan dolayı evlendiğinizi de biliyorsunuz.
Buyurun. Tabii Abdullah Hanım.
Evet.
Ve aşıksınız.
Aşığım çünkü ona tapıyorum ya. Onun sadece kokusu bana yetiyor. Dur.
Bu
Artık yetmiyor.
Hı.
imkansız aşkla
O da acı
Ama
ilgili
çekiyor.
acı
tek taraflı,
Tamam, bu durumda demin söylediğimi
çekiyorum ben.
tek taraflı bir aşk.
söylüyorsunuz.
Ama acı çekiyorum.
Konuyla ilgili ama değiştirmeden bu
Siz çocuğu olan bir bayanı eş
Konuyla ilgili söyleyeceğim.
konuyla.
olarak kabul ediyorsunuz.
Evet.
Aşığım diye.
Evet.
Ama hanımefendi aşık olduğu insana mutsuz olacağıma inandığım için ve aynı zamanda aileler sorunlar olduğu için kabul etmiyor.
Hatta başkasından olan çocuğu da var. Onu da biliyorum.
Burada hangisi aşk? Bence sizdeki.
Sana sormayayım istersen, ben diyorsun zaten hiç aşk falan yaşamadım. Deniz Tunca'ya sorayım.
Ben şurada bir üçgen değil çember gördüm. Nasıl?
Hayır hayır, ben sana şunu soruyorum. Dur çemberi memberi bırak şimdi.
Onu söylemek istiyordum da hazır.
Bir dakika dur ama şimdi bir saniye ben bir sorayım. Şimdi diyor ki bak çok enteresan bir şey söyledi. Ben dedi Sarp'la yani eski eşiyle, sevgilisiyle yakınlaştım, öpüştüm.
Onunla ilgili söyledim.
Bundan dolayı hata yaptığımı, evliliğime karşı, Kenan'la evliliğime karşı hata yaptığımı düşündüm. Bunun telafisi olarak geçtim, yatağa girdim ve artık yani bu evlilik hiç olmazsa iyi olsun diye kendi kendime de yani bir çeşit özür, bir çeşit telafi. Sen de öyle oluyor mu? Sen de aşık oldun böyle yani bir hata yaptın mı? O anda yanında bulunana daha yakın davranıyor musun?
Aşkta hata yok bana göre. Aşkta hata olmadığı için de herhalde o yaşantıyı kurmam. Çocuğum, aşık olduğum kişiden çocuğum olsun. Onu gidip başkasıyla anlaşmalı evlilik yapayım. Bir süre bocalayayım. Daha sonra suçluluk duygusuna gireyim. Hadi biraz ilgi göstereyim. Öyle bir şey yaşamam herhalde. Bu beni aşıyor.